Selamlar gençler. Selamlar gençler. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Abi neden video atmadın? Yarım saat oldu diyorsunuz. Yani internet çekmiyor. Ve orada bir şey var Cansel, o ne? Tamam, bu akşam sinek ilacını takıyoruz o zaman. Arkadaşlar videoya giriyoruz bu arada. Görüyorsunuz zaten. Adını. Şu an çok yakın bir alandayız şu anda. Çekiyor. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Doğru. Gidiyorsun. Neyse arkadaşlar biz şöyle video. Abi niye bu kadar? Oy yavaş. Heh, geldi arkadaşlar. Yaman Pro. Lan hayır, lan hayır, lan çok hızlı vuruyor. Dur kaç. Hop attım.
Ömrümüzle kazanacağız bu işi. Kazanacağız bu ömrümüzle bizi. Hadi. Oo, çok güzeldi. Ha, dur hayır. Hayır. Oo. Abi çok güçlü. Neyse arkadaşlar. Görüyorsunuz 20 şarjımız var. Oyunu tamamladık. Bir tane. Görev tamamlamak üzereyiz. Neyse. Arkadaşlar. Yeni geldiğim için söylüyorum. Ben erkek. Sevgili olmak istiyorum. Ben erkeğim. Arkadaşlar şunu takıyorum. Gidiyor. 19 şarjımız var. Arkadaşlar. Maalesef ki arkadaşlar dediğim gibi elektriğimiz yok. Ve bunu şarja takamayacağım. Çok kötü olacak arkadaşlar. Hop aldım. Zehrimi attım. Attığım anda zehrimi atarım. Herkesi öldürürüm. Bunu bilmelisiniz ki çünkü ben Crow'um. Arkadaşlar dur. Aldım. Aldım aldım aldım. Zehirle zehirle. Zehirledim. Zehirledim abi. Zehirledim. Zehirledim. Kaç. Kaç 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 kaç. Öldüm ya, nasıl ölüyorum? Abi nasıl ölüyorum? Aa.
Ya zehrim etkisiz oldu arkadaşlar. Neyse. Bay bay. Görüşürüz. Şaka şaka. Arkadaşlar birazcık daha devam edelim. Neyse arkadaşlar, bay bay. Ben görüşürüz.